Renklerin Savaşı. Bir gün renk diyarısında, renklerin kendi küçük dünyalarında huzurlu bir şekilde yaşadıkları bir yerde tuhaf bir şey oldu. Bir sabah rengarenk çiçeklerin ve bulutların arasında dolaşan bir gri bulut belirdi. Gri bulut etrafındaki tüm renkleri emmeye başladı ve renk diyarısındaki renkler solmaya başladı. Renkler panik içinde bir araya geldi ve renk kraliçesinin yanına gittiler. Kraliçe, renk diyarısının gücünü koruyan renklerin taşlarına sahipti. Ancak gri bulut bu taşları etkisiz hale getiriyordu. Renk kraliçesi, Renk Kahramanları adında bir ekip oluşturarak gri buluta karşı savaşmalarını istedi. Renk kahramanları, renk diyarısının dört bir yanına dağıldı ve her biri farklı bir renk temsil ediyordu. Kırmızı kahraman, mavi kahraman, sarı kahraman ve yeşil kahraman. Her kahraman kendi rengini temsil eden özel bir güce sahipti. Kahramanlar gri bulutun peşinden giderek zorlu bir yolculuğa çıktılar. Yolda çeşitli renkli engellerle karşılaştılar ve bu engelleri aşmak için birbirlerine yardım etmeleri gerekti. Sonunda renk kahramanları gri bulutun karşısına çıktılar ve birlikte güçlerini birleştirerek renk diyarısının renklerini geri getirdiler. Gri bulut kendi karanlık dünyasına geri gönderildi ve renk diyarısı tekrar canlı, renkli ve mutlu bir yer haline geldi. Renklerin Savaşı, dayanışma, arkadaşlık ve zorlukların üstesinden gelme temasını içeren eğlenceli bir çizgi film.